Arkadaşlar günaydın. Şunlar hoşuma gidiyor, Mercedes. Portakalın, Likya'nın ve huzurun başkenti. Biraz genişlemesine gireceğim ama ne yapalım? Deniz seviyesini hesap edersek tatlı su denize akıyor. Çok güzel kokuyorlar. Sümbül müydü bunlar? Gel. Biz dağdan geldik biliyor musun? Gülen yüz. Ya Finike bilmiyorum, beni çok sarmıyor ya. Burada çok kalmak istemiyorum. Bir tüpçüye uğrayacağım. Şu an Kaş'a doğru gidiyoruz. İleride çok güzel karavan park yeri var. Şu ağaç gölgesine gireyim ben de. Yorgunluk kahvemizi yapalım şimdi. Güzel, hoşuma gitti burası. Evet. Merhaba.